Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better
Retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. For your love with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break face.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off.
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
Arkadaşlar gece Aydos turuna hoş geldiniz. <laughs> İstanbul ayaklarımızın altında. Müthiş bir manzara var. Şu an kameralarda görünüyor mu bilmiyorum ama işte merak edilen o Aydos, insanların karda kışta çıktığı Çıkamadı. Offroadçuların çıktığı, 4x4'lerin çıktığı işte meşhur Aydos Tepesi. Daha henüz zirveye yaklaşmadık. Şu anda manzara fotoğrafları falan çekeceğiz. Evet, bugün buraya geldik çünkü doğayı seviyoruz. Macerayı seviyoruz. Bugün Polaris Sportsman birlikte Aydos Dağları'nı geleceğiz. Şimdi şurada güzel bir rampa var. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama buradan yukarı çıkacağız arkadaşlar. Burası da İstanbul manzarası. Havaalanı hemen karşımızda. Kar kalınlığı yaklaşık 20 santim şu anda. Yer yer 30 santime kadar çıkıyor. Bugün günlerden cuma. Enseyi kapat demiyoruz. Bugün günlerden cuma. Saatlerimiz 22.00. İstanbul manzarası. Şu an havada kar bulutları yok. Bir beyaz bir örtü bu tarafa doğru geliyor. Büyük ihtimal bir yarım saat sonra bir kar başlayacak. Bakalım gelişmeleri sizlere aktaracağım. Video çekmemdeki amaç arkadaşlar. Çok fazla soru geliyor. Aydos'a çıkılır mı? Aydos'ta offroad yapılır mı? Bugün bunları göstermiş olacağım sizlere. Burayı çok merak ediyorlar. Aşağıdan bir yerden girdik. Bir sürü girişi var. Onları siz kendiniz de bulabilirsiniz. Ben şu anda Kurtköy tarafından girdim. Her yerden girişi var buranın biliyorsunuz. Kurtköy tarafından girdim. Bakalım. Mikrofonumu falan takmadım. Başka bir kamera kullanıyorum gece çekimi açısından. Sesim geldiği kadar sizlerle konuşacağım. Buradaki amacım, maksatım burayı size tanıtmak. Kışın buraya karda kışta nasıl geleceğiniz, nasıl çıkacağınız bunları aktarmak. İnşallah size faydalı bir bilgi olur. Şu anda sert bir kar var. Hafif buza dönmüş. 4x4 ile devam edeceğiz buradan sonra. Buraya kadar 4x2 ile geldik ama risk atmaya gerek yok. İki kişiyiz. Makine kafa kaldırabilir. Lastiklerimiz çünkü iyi. Lastikleri iyi olduğu zaman biliyorsunuz tehlikeli oluyor. 4x2'de bir yere tırmanmak. O yüzden 4'ü açtık. Yavaş yavaş tırmalayacağız. Keyif ala ala yukarı gideceğiz. Yukarıda insanların olduğunu düşünüyoruz. Ateş yaktıklarını düşünüyoruz. İnşallah o ateşlerden biz de nasipleniriz. Şu anlık durumlar böyle. Hadi bakalım, izlemede kalın. Zirveye tırmanış sürüyor. Yavaş yavaş Aydos'un derinliklerine doğru, ormanın derinliklerine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kar bırakmamışlar artık buradan geçe geçe.
Polaris lan bu! Yardım orayı amına koyayım. Ateş, kum, toprak.
Aynen ateş. En sonunda burayı bulduk amına koyayım. Ne lan bu? Ama avlu orada. Burada yanlama videosu çekeceğiz şimdi kanki.
Kanka burada yanlanılmaz ya.
Yanlamaz mı? He?
Yanlanmaz.
Valla. Ben ineyim lan.
İniyor mu? Nereye iniyor?
He, ne yap?
Gidiyor ya.
Yanlamaz mı burada?
Duracağız mı burada? Bir git.
Ne yapar?
Şöyle bakalım gelelim. Olursa burada olur kanka.
Aha dur oğlum. Ben ineyim bir gene bakayım.
Dur bekle.
Bir de ağırlık yapma. Hadi. Dur. Başında da adam. Can belayı.
Dur 4'ü kapatayım. Ya da bir 4'le deneyeyim bakayım.
Dur.
<laughs>
Ne yaptı?
CF1000'ler biraz esnektir.
Aha.
Dengesizdir. Bu hareketleri daha düz zeminde yapman gerekiyor.
Anladım.
Oturaklı değildir.
Zaten hiç denemeyi düşünmüyordum.
Sen bunu satış için yapmıyorsun değil mi abi?
Yok, deneme. Yani yine böyle zeminde deneme. Düz zeminlerde dene.
Zevk için yapıyorsun. Sanki
Biraz daha ileriki
Çünkü
var ya motoru satıyorsun.
zamanlarda.
CF1000'de spacer var mı?
Bilmiyorum.
Spacer yok büyük ihtimalle.
Hesabı alın.
Aynen. Biraz daha dikkat etmen lazım.
Belki abi. Aha bir daha geldi.
Video musun?
ATV'ciler geliyor ya. Baba görüşürüz.
Görüşürüz. Hayırlı akşamlar.
<laughs> Eyvallah.
Ödülü takip et Instagram'da.
Özüm. Adventure.
Özümdeyim Adventure benim kanalım var, YouTube kanalım.
Aha.
Özümdeyim. Güzel.
Ha tamam, özümdeyim.
Orada görürsün kendini.
Görüşürüz.
<laughs> Eyvallah.
Allah'a emanet.
Beğendin mi kanka?
Bomba çektim ha.
Evet arkadaşlar, şimdi Kartal istikametine bakan kısımdan çıktık. Ananı <laughs>
Ama önüme bak. Öldüreceğim.
Oradan çıktık, şimdi Sultanbeyli tarafına doğru gidiyoruz. İnsanlar burada video çekiyorlar. İnsanlar eğleniyorlar. Şuradan böyle story çekecektin oradan inerken.
Ha. Başaramadım. Aklımıza gelmedi.
Çıkak oradan inerken bir daha story çek.
Gene Buramın okudumun. Yetmez oğlum, yerine atar.
Evet arkadaşlar, bütün ATV'ciler şu anda Aydos Orman'da delik deşik ediyorlar.
Akşamlar.
Reis ne haber?
Sen gel. Ha o bozulmuş.
Ha, arızalı mı?
O da bozulmuş.
Yok, ikisi onu çekiyor.
Şunları çekeyim. Dur.
Kayış var arkadaşlar aslında. Getirmek istiyorsa değiştiririz burada ama. Kayışı mı ki koptu onun?
Bilmiyorum ki.
Ha.
Hadi çavuş. Evet arkadaşlar, Aydos Ormanı'nda görüyorsunuz insanlar geziyorlar, eğleniyorlar. Vallahi ilk defa biniyorum. Yumuşakmış lan bura.
Var ya. Yuvan var ya orada.
Sanki çıkmışlar kanka oradan.
Lan ya oğlum
Yol nerede? Çamura girmeyek diye uğraşıyorum lan.
Artık yavaş yavaş gidelim. Nasıl başladık oğlum? Şöyle daha gidelim.
<laughs>
Ya sen gitme.
Evet arkadaşlar, Aydos macerası bitti. Dönüşe geçtik. Yere düşen.
Bura buz mu?
Aha.
Deneyeyim mi?
Dene. Hey, şuradan kayılıyor lan. Yoldan gidelim. Yoldan. Aha bu
Koku yemedik, sıkıntı yok.
Önden değil mi ben?
Ha? Yok.
Bir araba da var. <laughs> He?
Çıkmadı. Çıkmadı.
Tutmadı. Tutmadı.
Buz olmuş kanka.
Dedim sana o bu sert ya. Çıkarım buradan. İyi yırttın ha.
Ama güzel gitti.
Tırstın mı aşağı inerken?
Ha?
Atlayacaktım neyse atlamayayım diyorum.
Yok kanka, atlar mıyım lan?
Yo yo ben.
Ha.
Şey yapmayın.
Jantı vurduk ya.
Yo yo lastiğe gel.
Lastiği mi vurduk?
Lastiğe gel oğlum, jantı vurur mu manyak?
Ha. Yamukluk yok değil mi?
He?
Yamukluk yok.
Yok canım lastiğe geldi.
Ha tamam.
<laughs> Yo aşağı iniyordu az önce devam et.
Biraz daha hızlı vursaydım çıkardım.
4'te 4'ü almadım sen.
4'te. Ama buz buz.
Vur kanka ya. Bir görsün kaybettim.
Baksana amına.
Yoktu ha.
Ha?
Sen lan nereye gidiyorsun? Yol yok.
Yol yok mu?
Kanka her yer dikkat et. Yaptın mı?
Baksana. Duruyor. Lastik izimiz belli olmuyor amına.
He. Oğlum kamerayı açmadın mı?
Açıl.
Siktir. <laughs>
<laughs>
Bunları alıp gelsem en ıslak şeyler olacak.
Kanka orası çok sıkıntı. Kaymaya bile sıkıntı orası. Ama güzel adrenalin olmadı mı?
Oğlum kamerayı açmadın mı?
Açık.
Siktir. <laughs> Kamera açık.